Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, nasıl e, V P kasabiliriz bedava, onun ikinci bölümüyle, ikinci partıyla karşınızdayım. E, arkadaşlar bu sefer size şöyle göstereceğim. E, bildiğiniz kadarıyla Twitch'te birçok yayıncıya gir, yani Twitch'e Twitch'e girdiğinizde burada Valorant kısmı vardır. Genellikle gece saatlerine yakın çok Valorant oynayan yayıncılar oluyor. Bir sürü yayıncı var gördüğünüz gibi. Çekilişleri görüyorsunuz. Evet, bir sürü çekiliş var arkadaşlar. Ee, bunlardan birine girin. Daha çok kanal abonesi az olan, yani takipçisi az olan kişilere girin. Mesela ne diyor? kırk dört izleyici. Buna girilebilir mesela ama bundaki şans buna göre çok daha fazlayken buradaki şans buna göre çok daha az. Burada da az. Arkadaşlar buradan bakın mesela, bakın bakın. Çok burada şansınız acayip fazla. Buralarda falan. Burada değil. Ee, arkadaşlar buradaki çekilişlere katılın. Daha çok işinizi garantiye almak istiyorsanız e, genellikle bir şey alıyor arkadaşlar. Yeni hesap açın. Başka e-postalardan falan. Girin arkadaşlar yayınlara. Çekilişe katılın. Bekleyin. Kod başka hesabınıza da gelse, yani oradaki kod kullanılmadığı sürece, bir sıkıntısı olmadığı sürece, geçersiz olmadığı sürece istediğiniz hesapta kullanabilirsiniz. Yani birine hediye edebiliyorsunuz onu. O yüzden öyle bir şey olduğu için buradan bunu yapabilirsiniz. Böyle şeyler. Ee, önerdiğim yayıncılar da var zaten. Makinist Jack iyi. Yani e, Makinist Jack aldığınız V P'ye hemen, normalde genelde e, kanallar bir ayda, on beş yirmi günde veya bir hafta sonra falan veriyorlar. Burada aldığınızda yani S P biraz fazla kasmanız gerekiyor. Ama anında normal. Mesela bir yerden kod satın alırsınız yani. Onun gibi veriliyor burada. Hemen veriyorlar fısıldı kısmından. Size fısıldıyor moderatör diye biliyorum. Oradan veriliyor. Ee, Bavyerus Kaan abi var.
Or- orayı da takip edebilirsiniz. Gel yedi. Oraları takip ediyorum arkadaşlar. G B Eros'u takip ediyorum. Ee, bu kanalları takip ederek, çekilişlere katılarak arkadaşlar çok daha kolay bir şekilde V P kazanabilirsiniz. Ee, bu sefer konumuz çekilişle ilgiliydi. Bu da farklı bir konuydu. İnşallah işinize yarar. Ee, işinize yararsa videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.